Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Yeni ördeklerimiz geldi. Bu ördekleri bize kazandıran Rahim Camcı kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Onlara yeni yerler yaptık. Onlardan bahsedeceğiz. Aynı zamanda hafta sonu sokağa çıkma yasağı vardı. Onu da kendimize fırsat bulduk. Strapor köpük kutudan civciv ana kucağı yaptım. Arkadaşlar çok ısrar ettiler. Bize de yapar mısın, gönderir misiniz şeklinde çok mesaj aldım. Bu boş zamanı değerlendireyim istedim. Dört tane yaptık. Onlar da şimdi kargoyla gidecek. Ördeklerimizi göstereyim size. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu güzellikleri bize kazandırdı Rahim kardeşim. Çok sağ olsun. Onlara yeni küçük kümes yaptık. Aynı zamanda da yeni eşleşmeye başladılar. Tabii içeriye güzel bir folluk yaptım. Şu anda içine rahat rahat girip çıkıyorlar. Hacı Baba sağ olsun. Onlara güzel bir küçük bir havuz yapmış arkadaşlar. Burada yüzüyorlar. Onların o halini görmek bizi mutlu ediyor. Aynı zamanda yine takipçilerimizden yoğun istek var. Abi sizin kümes gibi kümes yapmak istiyoruz. Bize biraz bahseder misiniz şeklinde. Arkadaşlar size de kümesten bahsedeyim. Burası dört on iki, yani on iki metrekare bir yer. Yine çatısını saç kaplama yaptım. Saç kaplamanın arasında da arkadaşlar strepor, altı santim strepor köpük döşedim ki soğuk içeriden sıcağı dışına vermesin, dışarıdan gelen soğuğu da engellesin diye. Şöyle bahsedeyim. Bu görmüş olduklarınız çatının altında uzantı arkadaşlar. Dediğim gibi bunun arasına strepor köpük döşedik. Evet. Arkadaşlar şimdi strepor köpüğü döşedikten sonra yine bu tahta marifetiyle alttan o babalardan itibaren kapattım komple. Dediğim gibi yani yukarıdan soğuğu almasın, içerideki sıcaklığı da yukarıya vermesin. Çünkü saç kaplama yaptık. Onun dışında yine suluk sistemi yaptım. Buraya bir bidon koyduk. Hortum neticesinde nipeller var arkadaşlar kümeslerin içerisinde. Bu nipel yardımıyla hayvanlar suyunu rahatlıkla içebiliyorlar. Bu da benim sultan kızım. Maşallah şuna bak. Aa, yerim seni.
Tabi hafta sonu bir Konya gezimiz olacak. Apanzel tavuğa da iki artı bir yine yanına eş alacağım arkadaşlar. Yeni takımlar oluşturacağız. Onun dışında yine üst tarafları kekliklerimizi besleyecek şekilde yer yaptım arkadaşlar. Altı tel ızgara. Böyle çektiğiniz zaman altında yine gübre tavası var. Bununla da yine altlarını rahatlıkla temizleyebiliyoruz. Kümeslerde havalandırma olmazsa olmazları arkadaşlar. Havalandırma olmadığı zaman hayvanlarda göz şişmesi, nefes darlığı, yani bunun nedeni kümeslerde havalandırma olmadığından kaynaklanır. Onu da yine ayarlı priz marifetiyle çözdüm arkadaşlar. Bu ayarlı priz, buna fişe taktığım zaman her yarım saatte veyahut da o bizim kendimize ait bir saatte on beş dakika kümesi havalandırıyor arkadaşlar. Isıtma sistemi de yine termostat marifetiyle yaptım. Prize komut veriyor ve ısıtıcılar devreye giriyor. Bu da ne zaman yapıyorum bu ısıtıcı sistemini? Şu anda kümes içerisinde on derece sıcaklık var. Havanın daha çok eksi on, eksi on beş derece olduğu anlarda bu ısıtıcılar devreye giriyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu, bu şekilde dört, dört artı yani üç, dört çarpı üç, on iki metrekare. Fakat ihtiyacımızı çok rahat karşılayabiliyor. Yani burada bir elli altmış tane tavuk rahatlıkla bakılabiliyor arkadaşlar. Yine üç artı bir şeklinde kekliklerimiz var. Tabi bunların faturası, ek dokuz belgesi ve kayıt belgeleri mevcut arkadaşlar. Yani bu konuyla ilgili de daha önceleri şikayet aldık fakat milli parklarla istişare içerisinde olduğumuzdan, izinli olduğundan dolayı e, tabi bir de e, gelişen bir projemiz var. Kısmet olursa baharda onu da yapacağız. Yine devlet üretme çiftliğinden buraya ek keklikler alacağım. Bunlarla ilgili de takipçilerimiz video bekliyorlar. Onlara da güzel video çekeceğiz arkadaşlar. Kümese gelmişken Batuhan, yumurtalara da bakalım mı oğlum?
<laughs> Bakalım.
Evet. Kar yağdı ispençlerimizin. Oo maşallah, şuna bak. Batuhan şunlara bak, şunlara.
Maşallah.
Bu yumurtaları da şimdi birazdan alırız. Kar yağdılara da ayrı zamanda bir terim kullanılıyor. Ona da ben çok karşıyım. Buradan söyleyeyim. Bilek modlet kar yağdı. Arkadaşlar biz Türk'üz. Yani siyah, siyah beyaz. İşte bakıyorsun diğer türlü sarı kar yağdı, portakal kar yağdı, işte siplaç kar yağdı deniliyor. Yok işte modlet kar yağdı. Modlet. Yani bu şeylere ben tamamen karşıyım. Türkçe terimleri kullanmak benim için güzel bir duygu. Onun için de hep söylemişimdir.
Beyaz sultan, siyah sultan. E bakıyorsun black sultan. Yani şimdi o terimleri kullanınca bu hayvanların kalitesi mi artıyor? Değil. Onlar bize özensinler. Kendi tavuklarına siyah tavuk desinler. Beyaz tavuk desinler. Yani bunu, <laughs> bunları da söylemeden edemeyeceğim. Sultanımızın bir tanesi de dışarıya yumurtlamış Batuhan. Onları da alırız. Yine yarkalarımız da çok harika oldular arkadaşlar. Blue motlet demeyeceğim. Blue yarkalar var burada. Yine sarı. Maşallah. Bunlar da gayet sağlıklılar. Arkadaşlar yine burada siyah sultanlarımız var. Onların yumurta durumuna bakalım. Yok. Onlarda yumurta yok. Tabi havalar soğudu. Isıtıcı sistemini devreye koymamıştım ama bu akşamdan itibaren ısıtıcı sistemini geliştireceğiz. Çünkü yumurta veriminde azalmalar meydana geldi. Burada da yine Hacı Baba toplamış sağ olsun sultanların yumurtası. Bunlar da ispençlerin yumurtası. Bir de buradakilere bakalım. Evet, burada da yumurta daha sıcak.
Yeni yumurtlamış.
Sarı kızımızın yumurtası. Dediğim gibi arkadaşlar, yani sizler de yapmak isterseniz hobi kümesi bu şekilde planladım. Tamamen kendi planlarım doğrultusunda yapmış olduğum bir kümes. Tabi buraya çok emek verdik Batuhan'la. Yani her şeyi sıfır alalım derseniz çok maliyetli oluyor arkadaşlar. Maliyetinden de biraz bahseder misin abi demiş. Yani şimdi böyle bir yeri yapmak tahminen bir on beş yirmi bin lira civarını, civarında olur. Neden derseniz her şeyi sıfır alırsanız bu maliyetler olur. Ama biz ne yaptık arkadaşlar? Şimdi bu tavan döşeme tahtalarını normalde bizim dayıoğlu inşaat almıştı. Oradan eski çıkma kapı kasalarını yine sanayide önceki videolarımda gösterdim. Ustam var. Onun marifetiyle güzelce bunları biçtik, doğradık arkadaşlar. Buraya döşedim. Şimdi çok da memnunum. Bu çıtalar da yine aynı şekilde iç döşemeleri. Sadece burada suluk sistemine aşırı bir masraf ettim. Pahalı ürünler. Onun dışında da dediğim gibi bunların hepsini çıkma aldım. Diğerleri de inşaat malzemelerinde satılıyor. Özellikle de bu pencere havalandırma olmadan olmuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benden merak edilen, aklınıza takılan soruları yorum olarak aşağı düşebilirsiniz. Dediğim gibi sizlerle olmaktan mutluyum. Her zaman da sizleri güzel yönde bilgilendirmeye hazırım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum diyerek videomu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.